Merhabalar sevgili hanımlar, Ayşe Deniz'in Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalımdan kucak dolusu selamlar, sevgiler sunuyorum. Evet, yine bir örgü videosunda daha sizlerle birlikteyiz. Bu videomda sizlere tığ işi yeleklerinizde, tığ işi etol şallarınızda, çeyizlik örgülerinizde kullanabileceğiniz gerçekten güzel ve gösterişli bir modelden bahsedeceğim. Modelin yapımı için arkadaşlar bu şekilde Alize Süperlana tığ ipim var. Siz istediğiniz marka ip kullanabilirsiniz. Tığım ise şöyle göstermek istiyorum. 7 numara, şöyle tekrar 7 numara 1.30 milimlik tığım. Siz elinize uygun tığ seçebilirsiniz. Evet, modelimizin yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Beğeni, yorum yaparak destek olursanız çok sevinirim. Evet, buyurun Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve hemen modelimizin yapımına geçelim. Arkadaşlar ben modelimi zincir üzerine kuracağım. Zincir üzerinde güzel görünen bir model. Tabi yeleklerde de zincir üzerine kurup kenarına güzel bir tığlama gittiğiniz zaman çok harika duracaktır. Tabi dilediğiniz renkte ipe siz deneyebilirsiniz. Zincir üzerine olduğu için zincirlerinizi fazlaca çekip kesebilirsiniz ama şöyle ortalama 8 ve katlarında da zincir çekerek modelinizi kurabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben zincirlerimi 8 ve katlarında zincir çekip geliyorum. Evet, ben zincirlerimi çektim arkadaşlar. Burada hemen bu kısma zincirime sık iğne olarak batıyorum. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çekiyorum. Buradan 7 zincirimden sonra sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. zincirime sık iğne olarak battım. Bu batmış olduğum sık iğne ile birlikte tekrar bir sık iğne daha yapıyorum. Tekrar sıradaki zincirime bir sık iğne daha yapıyorum. Toplamda zincirimizi çektikten sonra batmış olduğumuz sık iğne ile birlikte 3 tane sık iğne yaptık. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, tekrar şurayı almak istiyorum. Kenardaki sık iğnem 2 tane olacak arkadaşlar. Bir tane daha zincir çekiyorum buraya. Pardon. Bir tane zincirimden sonra şöyle zincirimi dediğim üzere fazla gelirse keserim. Şimdi buradan bir tane sık iğne, tekrar bir sık iğne daha yapıyorum.
Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincirimi çektim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. zincirimden girdim. Yine buraya sık iğnemi yaptım. Bir sık iğne, 2, 3. 3 tane sık iğne yaptım zincirim ile birlikte batmış olduğumla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane zincirimi çektim. Yine zincirlerimi sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 6, pardon 6, 7 tane zincir, 6 tane zincir atlıyoruz. Yani 5 zincir atlayıp 6. zincire 7 tane yukarıda da zincir çekiyoruz. Yine tekrar bir sık iğne, tekrar bir sık iğne daha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. Yine sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 saydım. 6.ya batıyorum. Tekrar 1, 2. Batmış olduğumla birlikte 3 sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincirimi çekiyorum. Yine sayıyorum buradan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6.ya girdim. Evet, dediğim üzere zincirimin fazlasını kesebilirim buradan dedim. Yine bir model daha kuralım. 1, 2, 3, pardon, sık iğnemizi yapalım. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 zincirimiz. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hemen 6.dan girdim. Buraya 2 tane sık iğne yaptım. Bu kenarda başlamış olduğumuz gibi 2 tane sık iğne de buraya yaptım arkadaşlar. Evet, bu sıramızı bu şekilde tamamladıktan sonra burada 3 tane zincir çekiyorum. 2, 3. Tığımın başına ipimi alıyorum. Buradan geri dönüyorum arkadaşlar. Burada yapmış olduğumuz zincirim ile birlikte bu çekmiş olduğumuz zincire 11 tane ikili trabzan yapıyorum arkadaşlar. Zincirimi de sayıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. 11 tane ikili trabzanımı yaptım. Burada 11 tane ikili trabzanımı yaptıktan sonra burada 3 tane sık iğnemiz var arkadaşlar. Hemen ortadaki sık iğnemden giriyorum. Bu şekilde sabitliyorum. Tekrar bir zincirimi çektim. Tekrar buradan giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Yine 11 tane ikili trabzanımı yaptım. Ortadaki sık iğnemin içine girdim. Tığımın başına ipimi aldım. Burada zincir çekmiyoruz. 1, 2, 3. Bu şekilde çekmiş olduğumuz zincirlerin içine 11'er tane trabzan yaparak buraya sık iğne ile sabitleyip bu sıramızı tamamlıyoruz arkadaşlar. Evet, bu sıramı bu şekilde tamamladım. Burada iki tane sık iğne yapmıştık. Hemen bu kısma sık iğne olarak burayı da sabitledim, kenar kısmı. Burada 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimi çektim. Şöyle örgümü geriye çevirdim arkadaşlar. Burada 5 tane zincirimden sonra tekrar 5 zincir daha ekliyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Tığımın başına ipimi buraya 4 zincir ekliyoruz. Tığımın başına ipimi alıyorum. Buradan 5 tane zincir yapmıştık. Sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Hemen zincirimden giriyorum. Buraya 2, bu şekilde ilmek, 2 tane ilmeğim var. Tığımın başına bir defa ipimi alıyorum. Yine tekrar bir tane daha bunu kapatıyorum arkadaşlar. Böyle minik bir yaprak oluşturduk. Burada bir alt sırada yapmış olduğumuz trabzanlarımız var. Bu trabzanlarımızdan sayıyorum. 1, şöyle trabzanlarımızdan 1, 2, 3, 4, 5. trabzanımdan girdim. Buraya bir sık iğne yaptım. Tekrar bir sık iğne daha, tekrar bir tane daha sık iğne yaptım. Bu şekilde bu sıramı. Şimdi burada 1, 2, 3, 4 tane zincirimi çektim. Tığımın başına ipimi aldım. Hemen buradan giriyorum.
Şöyle iki ilmeğimden alacağım daha düzgün dursun diye. Buradan aldım. İkisini ördüm. Tığımın başına ipimi aldım. Yine tekrar ikisini ördüm. Hepsini birlikte topladım ve kapattım. Burada 1, 2, 3, 4 tane zincirimi çektim. Tığımın başına ipimi aldım. Hemen yine aynı şekilde şöyle zincirimden giriyorum. Zincirimden girdim. 2 ilmeğimi ördüm. Tekrar bir zincirimden daha girdim. Bir ilmeğimi daha ördüm. Hepsini birlikte bu şekilde kapattım arkadaşlar. Şimdi burada bununla işlemi yaptıktan sonra yine 1, 2, 3, 4, 5. 5. trabzanımdan girdim. 1, 2, 3. 3 tane sık iğnemi yaptım. 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. Tığımın başına ipimi aldım. Yine 2, tekrar 2, kapattım. 1, 2, 3, 4. Burayı 5 de çekebiliriz. Şimdi tığımın başına ipimi aldım. Zincirimden girdiğim için zincirimin biri buraya gidiyor arkadaşlar. 1, 2, kapattım. Şimdi bunu da sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5.den girdim. Sık iğnemi yaptım. Tekrar bir sık iğne, tekrar bir sık iğnemi daha yaptım. Şöyle devam ediyorum. 1, 2, 3, 4 zincirim, tığımın başına ipimi aldım. Burada yine küçük bir yaprak yapıyoruz ve kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çekiyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. Zincirimin içine giriyorum. Burada yine tığımın başına ipimi alıyorum. Tekrar kapattım. Yine diğerine geçiyorum. Evet, bu sıramı bu şekilde tamamlıyorum. Şimdi bu kenar kısma geldim. Burada 1, 2, 3, 4 tane zincirimi çektim. Tığımın başına ipimi aldım. Buraya da bir tane yaprak yapıyorum arkadaşlar.
Şimdi burada tığımın tepesine iki defa ipimi aldım. Hemen şuradan batımımı yapıyorum. 1, 2, 3'te çıktım burayı. Bu kenar kısmımızı bu şekilde yaptık. Şimdi burada tekrar 1, 2, 3, 4 tane zincirimi çektim ve geriye döndüm. Burada çekmiş olduğum zincirin hemen dibine batıyorum. Buraya küçük bir yine yaprak yapıyorum. Kapattım. Tığımın başına iki defa ipimi alıyorum. Hemen bu sık iğneler yapmıştık bir alt sırada. Sık iğnemden girdim. Buraya 3'te çektiğim trabzanımı yapıyorum. Tığımın başına iki defa ipimi aldım. Yine buraya 2, 3. 2 defa tığımın başına ipimi aldım. Yine 3'te çektiğim trabzanımı yaptım. Burada şimdi 1, 2, 3, 4 tane zincirimi çektim. Tığımın başına ipimi aldım. Hemen küçük bir yaprak oluşturacağım buraya. Kapattım. Şimdi bir alt sırada iki tane yaprak yaptık. Bu hemen iki tane yaprağın ortasından giriyorum, sabitliyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4. Tığımın başına ipimi aldım. Yine bu kısma küçük bir yaprak yapıyorum. Bu modeli dilerseniz siz buralarını 2'de çekip büyütebilirsiniz. Ben biraz daha yeleklerde kibar dursun diye bu şekilde küçük yapraklar yaptım. Tığımın başına iki defa ipimi alıyorum. Hemen bu bir alt sıradaki yapmış olduğum sık iğnelerimin tepesinden üçlü trabzanlarımı yapıyorum. İki defa tığımın başına ipimi alıyorum. Yine tekrar iki defa, yine 1, 2, 3, 4 tane zincirimi çekiyorum. Yaprağımı yapıyorum.
Hepsini birlikte topladım. Şimdi hemen tekrar iki yaprak arasına girip bu kısma sık iğne ile sabitliyorum. Şöyle bu şekilde devam ediyoruz. Bu sıramızı da bu şekilde devam edip hemen sıra sonuna gelelim arkadaşlar. Evet, sıra sonuna geldim. Bu şekilde. Tekrar burada 1, 2, 3, 4. Tığımın başına yine ipimi aldım. Buraya tek yaprak yapıyoruz arkadaşlar. Yarım model kurulacak. Modeller yer değiştire değiştire gidiyor. Hemen buraya küçük bir yaprak yaptım. Bu yaprağın dibine sık iğne olarak sabitledim. Buraya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincirimi çektim. Buradaki 8 tane zincirimiz yarım model olarak hem kenar trabzanı olarak 5'i kenar trabzanı olarak 3 tanesi de yarım model kuracağımız için 3 tanesi de o şekilde oluyor arkadaşlar. Hemen buradaki üçlü trabzanımın içine sık iğne ile batıyorum. Tekrar sıradaki sık iğneme batıyorum. Sıradaki sık iğneme batıyorum. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çekiyorum. Hemen sıradaki üçlü trabzanıma sık iğne, tekrar bir sık iğne, 3 tane sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincirimi çekiyorum. Tekrar sık iğnelerimi yapıyorum. Yani aslında modelimizin tamamı bu. Ama modellerimiz yer değiştireceği için 4 sıradan oluşuyor. Şöyle göstermek istiyorum. Bu artık modelimizin tekrarı oluyor. Bir sıra zincir gittik, trabzan gittik. 4 sırada, yani aslında 8 sıra modelimiz 8 sıradan oluşuyor. Modellerimiz yer değiştirdiği için bu şekilde 8 sıra olarak anlatacağım inşallah size. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlıyoruz. Zincirlerimi çektim. Buraya 1, 2, 3 yarım model geleceği için 3 tane zincirimi çektim. Tığımın başına 2 defa ipimi aldım. Burada trabzan yapacağım. Hemen girmiş olduğum yaprağın hizasından giriyorum. Burada 3'te çektiğim trabzanımı yapıyorum. Buraya 1, 2 tane zincirimi çekip geriye dönüyorum. Burayı 3'te çekebilirsiniz. Buraya trabzanlar yapıyorum. Hemen 3 tane zincirimin içine trabzanlarımı yapıyorum. 2, 3, 4, 5 tane trabzan yapıyorum buraya arkadaşlar. Şöyle 6. Şimdi buradaki modelimizin yarısını kuracağımız için 11 tane trabzanımız vardı. 6 tane trabzan kurdum. Buraya 6 tane trabzan koydum. Hemen ne yapıyorum? Buradan yine sık iğne ile bu kısma sabitledim. Tığımın başına ipimi aldım. 11 tane zincirlerimin içine trabzan yapıyorum. Her bir zincirimin içine sadece kenarda bu ayrıntıyı unutmuyoruz arkadaşlar. Zincirlerimizin içine 11 tane bir alt sırada yapmış olduğumuz gibi bu sıramızı tamamlıyoruz. Evet, buraya 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane başlarken de trabzan yapmıştık. Buraya da aynı şekilde 6 tane trabzan yapıyoruz. Bir tane zincir çekip geriye dönüyoruz. Mesela burada ilk modelimizi başladığımızda sık iğne yapmıştık. Buraya hemen sık iğne yapıyorum. Evet, 2 tane sık iğnemi yaptım. Şimdi buraya modelimi kuracağım. 1, 2, 3, 4. 4 tane zincirimi çekiyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. Buraya küçük bir yaprak yapıyorum. Kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çekiyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. Buraya da yine yaprak yapıyorum. Şimdi burada 2 tane yaprağımız oluştu arkadaşlar. Şimdi buradan tekrar sayıyoruz. Şöyle trabzanlarımızdan 1, 2, 3, 4, 5. trabzanımdan girdim, sık iğne. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4 tane zincirimi çektim. Yine bu kısma yaprak oluşturuyorum.
1 2 3 4 5 zincirimi çektim. Yine bir yaprak daha yapıyorum ve kapatıyorum. Şimdi tekrar diğer kısma atlıyorum. 3 tane sık iğne yapıyorum. 1 2 3 4 5. 5.den girdim. 1 2 3. Evet, bu sıramızı da bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. Evet, kenar kısma geldim. Kenar kısmı önemli arkadaşlar burada. Sadece bu ortaları çok kolay ama kenar kısımlarında biraz ayrıntıları var. Dikkat edeceğiz. Yine buraya ben sık iğnem ile giriyorum. Sık iğnemi yaptım. Buraya 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimi çektim. Tığımın başına 2 defa ipimi aldım. Modelimi geri çevirdim arkadaşlar. Burada hemen 3'te çektiğim trabzanımı yapıyorum. Burada 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimi çekip tığımın başına ipimi alıp buradan küçük bir yaprak yapıyorum yine. Hemen bu iki tane yaprağımın araya giriyorum. Şöyle iki ilmeğimden almak istiyorum. Çok açıklık olsun istemiyorum burada. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimi çekiyorum. 4 tane zincirimi çekiyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. Buradan yine yaprağımı yapıyorum. Tığımın başına iki defa ipimi alıyorum. Burada üçlü trabzanlarımı yapıyorum. Evet, modelimiz hemen hemen bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Bu modelimiz yer değiştirdi. Bir üst sırada ise yine şu yarım modeli kurarak devam edeceğim. Evet, ben modelimi birkaç sıra ilerleyip sizlerle tekrar buluşacağım. Evet arkadaşlar, şöyle birkaç sıra sizler için gerçekten modelimi ilerledim. Ben çok beğendim.
Bu kısmı ters yüzü şöyle göstermek istiyorum. Düz yüzü. Evet, modelimizin biraz detayı var. Sadece detayları arkadaşlar şöyle kenar kısmını göstermek istiyorum. Kenar kısmı bu şekilde şöyle model değiştirdiği için biraz kafa karışıklığı olabilir. Ama şöyle baktığınız zaman modeli şöyle göstermek istiyorum. Şu kenarlarına dikkat edildiği zaman bir tane yarım model, bir tane tüm model, burası yarım model, tüm model olarak devam ederseniz gerçekten muhteşem bir örgü oldu. Belki renginden dolayı pek belli değil gibi görünebilir. Ama gerçekten farklı renklerde de denerseniz bu modeli çok güzel olacak. İlk defa denemiş olduğum bir model. Ben birkaç defa bunu denedim. Ördüm, söktüm, ördüm, söktüm ama en güzel modeli yerleştirme durumu bu arkadaşlar. Şöyle gerçekten çok güzel. Evet, bugünlük bizden bu kadar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu aşamaya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir diğerki videomuzda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.